Şimdi merak kediyi öldürür. Nerede lan bunlar? Ben çıkmam bu odadan. Toplayacağımızı toplayalım. En fazla korkuturlar. Lan oğlum. Arkadaşlar tabii ki bunu şey... Tamam, bugünlük yeter. Electronic Arts'a ve Electronic Arts Creators Network'e bana bu oyunu sağladığı için gerçekten çok teşekkür ederim bu arada arkadaşlar. Ama menü yüzüyor. Menü bir yukarı bir aşağı gidiyor. Neden? Neden? Ayıp değil mi lan? Select difficulty, medium, hard, easy, story. Yok canım, medium oynayalım. Ayıp. Bak farkındaysanız hiç zora gitmiyorum ha. Audio channel, stereo, multi channel, 3D audio. Ha. <laughs> İmana geldim. Brightness yükseltti. <laughs> Ben şaka falan yapmıyorum arkadaşlar. Ben çok gerilirim. Isaac benim. Seninle konuşmayı diliyordum.
I wish I could talk to you.
Özür dilerim. Her şey için çok özür dilerim.
I'm sorry. I'm sorry about everything. I just wish I could talk to someone.
Biriyle konuşmak isterdim.
It's all falling apart here.
Burası dağılmaya başladı. Ne olduğunu inanamıyorum.
I can't believe what's happening.
Ben ne olduğunu biliyorum abla. Biliyorum abla.
Strange.
Tuhaf.
Such a little thing.
Böyle küçük bir şey. Hı?
We're off course. Daniel.
Guidance system override isn't responding.
Haydi bakalım.
Shit, we're coming in too hot.
Haydi bakalım.
It's gonna smash us into the hull. Chen, aim for that emergency stabilizer. There, the blue light. It might slow us down. Got it.
Haydi. Oo. Normalde içeriye bir guidance sistemiyle, bir rehber sistemiyle giriyorlar.
Chen, what's our damage? Comms are down. We lost her. Got a fire in one of the stabilizers.
Yörüngesine şeyin işte geminin. Ama yörünge sistemi çalışmadı, o yüzden kaza yaptı.
Singularity course course, but not by much.
Diyor ki iletişim tamamen çökmüş durumda diyor.
Then let's get some help.
Tekillik çekirdeği de şu anda tamamen mahvolmuş durumda.
Johnson, stay with the Kelly. We'll send anyone else with me.
Security team'i izle. Ishimura'ya girmeyi başardık ama uçuş ekibini bulmamız lazım. Aynı zamanda Johnston'ın sıhhiye ihtiyacı var. Herkes nerede diye şey yaptı. Ay başları ne kadar güzel, hiçbir şey olmuyor ya. Bir şu anı tabii hemen girecek olaya. Hemen girecek olaya. Kaç abi kaç. Uy. İyiyim iyiyim. Korkuyorum biraz.
Oo. İyi, karizmatik. Aha, crew member diyor. Biri bana yardım etsin. Güvertedeymiş bak, beni içeri alın diyor. Heh, ver bakalım plazma cutter'ı. İyi de kardeşim nasıl açacağız kapıyı? Bağırıp bağırıp duruyor herif. Güzel. Ama çok mermi gitti. Şimdi merak kediyi öldürür.
We shot that fucker right between the eyes and it didn't die.
Ölmüyorlar diyor.
Smith had to shoot its fucking arms and legs off.
Gözlerin arasından vurdum, yine de ölmediler.
For God's sake, send help!
Smith de onları kollarından bacaklarından vurmuş. Yine de ölmemişler. Ben öldürdüm ya.
And you're both repair techs, so how do we do this?
Karantinadan dolayı her yer kilitlenmiş. Bunlar da hani herkesin bulunduğu, yüzlerce kişinin bulunduğu bir yere gitmeye çalışıyorlar. <laughs> Çünkü geri zekalılar. Şerefsiz. Ölmedin mi lan? Hah. Önce bunu açalım. Bu nereye gidiyor? Aha geliyor. Ayda. Eh be kardeşim. İnsene tepeme işte, beni korkutma. Nerede lan bunlar? Ben çıkmam bu odadan. İlla götümüze başımıza atlayacaklar illa ya. Geliyor geliyor geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Ya bunlar patlamıyor mu? Başka nerede var? Ana sen ne ara kalktın?
Burnum mu nasıl? Ay Orhancığım çok iyi oldu sordun. Burnum böyle. Asansöre devam diyorlar. Bu ne be? Emin acı çekerken biz de yüzümüze hyaluronik asit sürelim. Yani Şeyma Subaşı'nın deyimiyle hidrolik asit. O kapı ne? Üf, oradan geçsene bir.
Uy, adam acukaya döndü orada, kız ezile ezile. Prenses gibi adamın oynadığı oyuna bak. İnsanların kollarını bacaklarını mı koparmışlar? Ben mi yanlış gördüm?
Evet.
Kendi uzuvları da çok büyük. Bu canavarların küçüklükten bir travması var Emin.
Autoloader malfunction. Please contact a repair technician.
Başka neredeler? Lan oğlum.
Tram replacement complete.
You got it. The tram was jamming the whole system.
I'm heading back to tram control.
Bazen çok dara düşüyorsun. Ya gitme işte ya. Ben bilmiyor muyum sizi? Var mı daha? Kızcağız. Ben beğendim arkadaşlar. Vallahi çok beğendim. Aa, unuttuk. Aa, öldük. Ulan ölmüyor bunlar oğlum. Şu arkadaş. Ama oynayabiliyorum şu anlık. Onu fark ettim yani, ilerleyebiliyorum. Korkuyorum, geriliyorum.
Hı, bu güzelmiş. Oha. Baksana kola. Etler, bağırsaklar içinde her yer. Evet. Tamam. İyi gel abi. Taramalı tüfek şimdilik pek bir işe yaramıyor. Yok yok, çeşitlilik olacağını tahmin edebiliyorum zaten canım. Ananı sikeyim.
Entering vacuum.
Aa.
Entering zero gravity.
Aa, Zero Gravity diye bir şey girdik. Bu ne? Oha çok güzel. Oğlum oyun çok iyi lan.
Gravity.
Tamam mı?
Ha geliyor manyak baba. Arkadaşlar tabii ki bunu şey... Tamam bugünlük yeter. Oha. Bak burada da gelirler ha. Seviyorum. Zekice bir oyun ya. Dead Space'i o yüzden çok sevdim. Çok zekice bir oyun.
Heh, gayipten sesler de başladı. Ama kıçım düz oldu artık. Kaç saattir yayın yapıyorum. Öncesinde de Twitch'te vardı arkadaşlar. Kıçım dümdüz oldu. Bu ay koltuk işini de hallettik inşallah.
Emin senin götünün düzelmesi mümkün değil. Ütü bassak gene düzelmez senin götün, merak etme.